Herkese merhaba. Biyolojik Veritabanları serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Ee, E S T yani dizi ifade dizi etiketleriyle devam edeceğiz. Yine U C S C veri tabanında. Şimdi S T S'lerden farklı olarak burada tekrar eski moda dönüyoruz. Yani gen üzerinden bir şey bulmaya dönüyoruz. Şimdi bir önceki videoda biz ne yapmıştık? Yani S T S'lerde biz ne yapmıştık? Ee, bir S T S I D'miz vardı. Bu I D üzerinden, e, hangi gene denk düştüğünü buluyorduk. E S T'lerde bildiğimiz gibi devam ediyoruz aslında. Gen üzerinden gideceğiz. E, gene girdikten sonra o genin içindeki E S T'leri bulma yoluyla aslında burada yine devam edeceğiz. Dolayısıyla yine bildiğimiz gibi yapıyoruz aslında. Gen üzerinden arama yapacağız. Ee, yine aynı şekilde ben ana sayfasına geldim. Ee, U C S C'nin. Bildiğiniz gibi yine arama çubuğuna geliyorum. Daha önce gen arattığımız gibi burada yine aslında gen aratıyoruz. Aynı işlemleri yapacağız. Hangi gen üzerinden gideceğiz? Tabii ki B R C A bir üzerinden gideceğiz. Yazıyorum B R C A bir. Arattım. Bu sefer liste çıkacak karşımıza. Şeydeki, e, bu genel bilgiler olan videoda olduğu gibi. Yine Mane'nin altındakini tıklıyorum. Aslında standart şeyleri yapıyorum hala şu anda. Daha önce yaptığımız. Şimdi bana B R C A biri yine başlangıç değerleriyle atacak. Yine biz buradan bazı şeyleri kapatacağız. E S T'leri açacağız. Önce ne yapalım? Önce bir, e, her şeyi kapatmayalım. Şimdi bize diziler lazım olur. Bakarız. Yani, e, hangi gene denk düştüğü değil de pardon gen üzerinden nereye denk düştüğüne bakacağız ya. Tam hani gen kalsın ki gen üzerinde tam nereye denk geliyor da görebilelim diye. Ne yapalım? Dizileri kapatmayalım. Kalsın. Diğer özelliklerini bir kapatalım önce. Dizileri de bu default başlangıçta nasıl bıraktıysa o haliyle bırakalım. Yani aslında kapatırken yapacağım şey şu bölge hariç diğer yerleri kapatmak. Şimdi iniyorum aşağı, önce bir diğerlerini kapatalım. Hide diyorum. Her şeyi kapatıyorum. Diziler hariç. Hızlıca kapatmaya çalışıyorum. Ee, sanıyorum kapattık. Bir yenileyelim sayfayı, bakalım kapatmış mıyız? Evet, sadece dizileri default değerleriyle yani, e, Gene Code Pack halindeyken, RefSeq Dense ve Mane Pack halindeyken, ki zaten Mane değişmiyor demiştik. Full yapsak aslında buradaki gibi çıkacaktı. Şimdi buraya kadar geldik. Elimizde diziler var. Şimdi ben neye bakacağım burada? E S T'lere bakacağım. Hatırlarsanız aslında E S T başlığı aşağıdaki araçlarda vardı. Dolayısıyla E S T'yi bu şekilde açacağım. Ne yapacağım? Önce başlığını bulacağım. Biz daha önce buradaki genel bilgilere bakarken zaten ana başlıklarda E S T'yi görmüştük, hatırlayın. Şimdi E S T'ye bakıyorum. Şuradaki başlık bakın m R N A ve E S T, m R N A, m R N A ve E S T.
Başlığı var. Ben bu başlık altından E S T'leri çıkarabilirim. Nasıl? Hemen bakalım ona da. Notlarıma bakıyorum. Hangisini açıyorduk diye. Ee, Human E S T olanı açmamız gerekiyormuş. Zaten evet, bunun altında çok da başlığı yok. Human m R N A'si var. Bizi ilgilendiren de E S T'si. Ee, genimiz hangisinde? Zaten biliyoruz B R C A bir Homo sapiens'te doğal olarak Human E S T'si kısmını açıyorum. Şimdi buradan e, gizlemiştik zaten ya da baştan gizli geliyor herhalde, bilmiyorum. E, bunu full'e getiriyorum. Niye? Sadece E S T'ye bakacağız. Ben ne istiyorum doğal olarak? E S T'lerle ilgili, yani ifade dizi etiketleriyle ilgili elinde ne varsa versin bana. Bunu full'e getirdim. Sayfayı tekrar yeniliyorum. Full dediğim için tabii bayağı geniş bir sayfa çıktı. Şimdi bütün E S T'leri görebiliyorum ben burada. Yukarıda da dizilerim var. Her bir E S T'nin de B R C A bir üzerinde tam nereye denk geldiğini görebiliyorum. Bakın hatta fark ettiyseniz bazı E S T'ler var, üst üste çakışıyor yani pozisyon olarak. O şekilde alınıp kütüphaneye eklenmiş çünkü. Biraz daha kısa, biraz daha uzun halleriyle, e, eklenmiş. Yine burada sol tarafa baktığınız zaman şu sol taraftakiler hepsi bu E S T'lerin aslında I D'leri. Ne demiştim ben size? Herhangi bir veri tabanında veri tabanına girilen her şeyin, bu bir nükleotit olabilir, yani S N P olabilir, bu bir, e, S T S olabilir, bu, bu bir E S T olabilir, başka herhangi bir şey olabilir. Hepsine bir kimlik verilir. E S T'lerin kimliği de bu sol tarafında yazanlar aslında. Şimdi burada ne yapıyoruz? E, E S T'ler listelenmekleri demişim. Evet, bir E S T üzerinden nasıl bilgi ediniyoruz kısmı var. Şimdi şöyle biraz aşağı indim. Rastgele bir E S T seçeceğim. Aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Hani uygulamalı gidiyorsanız eğer siz de rastgele bir tanesini seçebilirsiniz. Spesifik bir E S T ile ilgili bilgi istiyorsam mesela şu aradaki ilgimi çekti. Çok kısaymış gerçi bu ama olsun. Olmadı, başka bir tanesine daha bakarız. Şu E S T ile ilgili ben bilgi istiyorum. Ne yapacağım? Üstüne geldiğimde, e, zaten bana numarasını da gösteriyor. Bakın şuradaki N yirmi yedi yedi yüz altmış dört olan. Buna tıkladım. Şimdi bana bu E S T ile ilgili bazı bilgileri veriyor. E, bunlardan çok da detaylı bilgiler çıkmıyor burada ama e, ya da bu, bu E S T ile ilgili olabilir bu. Bakın mesela tanımı, hangi gene denk düştü gibi şeyler burada yok. Her E S T'de aynı derecede detaylı bilgiyi elde edemeyebiliyoruz.
Ee, şimdi buradan ne gibi bilgiler elde ederiz? Aslında bu bilgileri olan bir şeyi mi açsam diye düşündüm. Bir başkasını deneyelim bakalım, böyle N A mi çıkacak diğerlerinde de. Şu daha uzun olanı açalım mesela. B F yetmiş dokuz kırk sekiz yetmiş dokuz. Tamam. Bundan da çok çıkmadı. Böyle mi gidecek? Şu daha uzun bir tane açalım bakalım. Tamam, buna bakalım. İşte tanımı e, zaten hangi gene denk düştüğünü görselde görebiliyoruz. İlla burada yazması gerekmiyor ama bunlarla ilgili bilgileri N A demiş. Yani bununla ilgili bilgilere şu an sahip değil. Ama on, onun haricinde ne görebiliyorum burada mesela? Organizma Homo sapiens. Bunu bilerek geldik zaten. B R C A bir yazdık. Altında tissue yazan bir yer var. Bunun neyle ilişkili olduğunu bilmiyorum. E S T'nin ilişkili olduğu bu dokuyla mı ilgili? Tissue doku demek bu arada. Ee, böyle bir bilgi elde edebiliyormuşuz. Bunun haricinde burada neler var? İşte çalışılıp ya da girişi yapıldığı tarih var. Ee, C şey demiştim. C D N A, Complementary D N A. Bu arada yanlış ifade etmiş oldum. Copy D N A değil o videoda. Complementary D N A olacak o. Ee, bunlar klonlanıyor ve klon I D'leri var. Burada klon I D'si mi bu bilmiyorum ama işte kütüphanedeki bu E S T'nin bulunduğu klonun sanıyorum bu I D'si olması lazım. Bunun gibi bilgileri elde edebiliyormuşum. Şimdi bunun haricinde, e, kromozom pozisyonu var. Hangi kromozomda olduğu var pozisyon kısmında da ve hangi nükleotitler arasını kapsadığı var. E, ve burada önemli olan şu var arkadaşlar. Şimdi bana dizi lazım ya burada bir de, e, E S T'de. Mesela S T S'te sağ primer ve sol primer dizilerini çıkarabiliyordum. Şimdi benim E S T'lerde aslında bir diziye ihtiyacım olacak ama baktığınız zaman şöyle sayfaya burada dizisiyle ilgili bilgi vermiyor. O da şöyle elde ediliyor arkadaşlar. Burada E S T Sequence yazan bir yer var ve bir link var yanında. Ben bu linki tıkladığım zaman bakın karşıma bir şey açtı. Bundan size bahsetmiştim daha önce. Buna bir FASTA dosyası deniyor. FASTA dosyasının özelliklerinden de bahsetmiştim. İşte büyüktür işareti var. Bununla başlıyor. Bu kısım header yani başlık kısmıydı. Başlığında doğrudan zaten versiyonu ile birlikte, e, E S T'nin I D'si var. Altındaki de bu E S T'nin dizisi arkadaşlar. Bu şekilde o E S T dizisine ulaşabiliyorum. Bakın fark ettiyseniz A T G C'lerden oluşuyor bu arada. Ee, A T U C pardon A U C G timin yerine orası geliyordu. Değil. Çünkü niye? R N A'dan D N A'ya çevrilen bir kopya ya bu. E doğal olarak D N A'da bulunan nükleotitler var. Buradan da işte aslında bir nevi teyit yapmış olduk burada E S T'lerin, e, reverse transkriptazla E, D N A'ya çevrilen, C D N A'ya çevrilen, e, parçalarından alındığını. Geri gelelim. Bir tane daha yapalım. Yoksa çok kısa olacak video. Bir tane de daha kısa bir şeye bakalım. Şu arada bir mor gördüm. Hemen şuna bir tıklıyorum. Renkler neden farklı ile ilgili bir bilgi bulamadım bu arada arkadaşlar. Benim eski notlarımda da yoktu. Ee, ben de not almamış olabilirim belki, hani derste anlatılmış olabilir de renkler neyi ifade ediyor onu ben de bilmiyorum. O küçük detayı da vereyim. Şimdi buradan da yine E S T sequence yazan tarafa tıklıyorum. Bakın çok daha kısa bir dizi. Bu da bu kadardı. Bu da böyle bir E S T. En başta I D'si var, versiyonu var, altında dizisi var. Bu şekilde doğrudan FASTA dosyası olarak, e, bir E S T'nin dizisine ulaşabiliyorum. Evet, bu da bu kadardı bu arada. E S T'ler, E S T'ler de son derece kısaydı. S N P'lerde biraz detaya gireceğiz aslında. Anlatmadığım şeyler var, orada anlatacağım demiştim bir sonraki videoda, ama önce challenge da vereyim. İki aşamalı olsun. Bir, yine B R C A bir üzerinde farklı uzunluklarda birkaç tane rastgele seçtiğiniz E S T'lere, e, bakın, FASTA dosyalarını elde etmeye çalışın. İkincisi, her zaman verdiğim gibi A P O E'yi vereceğim ben ama yani benim verdiğime bağlı kalmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz herhangi bir gen varsa o geni aratın. O geni şöyle aratın. Benim gibi private modda girin ya da tarayıcınızın ayarlarını sıfırlayın. Yoksa zaten direkt böyle ayarlı şekilde gelir. Bunu en baştan yapın yani. Tarayıcı ayarlarını sıfırlayın. Aşağıdaki özellikleri kapatın. E S T'leri açın o özelliklerden. M R N A ve E S T olan başlığın altından. Bunu açtıktan sonra B R C A bir üzerindeki E S T'lerden siz kendiniz rastgele birkaç tane seçin. Sonra A P O E ya da kendi seçtiğiniz herhangi bir gene geçtiğinizde de aynısını yapın. Yine A P O E'yi vereceğim. Şöyle yazayım. Apolipoprotein E üzerindeki S T S'lere, S T S diyorum, E S T'lere de bakın. Ee, o E S T'lerden de iki üç örnek seçip FASTA dosyalarına ulaşmaya çalışın. Challenge'ınız bu. Ee, bu videoda böyleydi. Sonraki videoda S N P'lerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.